Ee, burada çalıştığım mesai arkadaşlarım yarın ne yapacağını bilmiyordur. Ee, yani biz sadece mesleğimizi yaptık. Ee, yani sokağa çıktığımızda her siyasi partiden birileri mecazen bizi dövüyorlar. Niye böyle dediniz, böyle yaptınız diye. Demek ki biz gazetecilik yapmışız. İsrail'de de biz vardık, Suriye'de de biz vardık. Orada e, mazlumlar e, katledilirken de biz vardık. Herkesin sesi olmaya çalıştık. Ama bugün böyle bir e, madalya verildi bize diyorum ki destekten bunu o şekilde anlıyorum. Sokağa çıktığımızda da e, bunu görüyoruz. Bugün kapatılacağız belki on dakika sonra ama geri döndüğümüzde yine her zaman olduğu gibi kamu yararına haber yapmaya daha güçlü şekilde devam edeceğiz.
E tabii o zaman yarına kadar on gün yapmayacaksın, gezdir.
O zaman devam edelim şuradan.
Erol Hocam'ın telefonuna cevap şey geldi, mesaj şimdi.
Ee,
Ee, telefonunu karıştırmıyorum, kendisi verdi.
Fıstık Ahmet, Prinkipo, Prinkipo,
Fıstık Ahmet diyor ki her gün on Sözcü gazetesi alıp e, dağıtacağım. E,
Büyükada'da. Ünlü Prinkipo, Fıstık Ahmet.
ben Gülşah'a vereyim mikrofonu. Oradan böyle dönsün. Gülşah.
Tamam, ben de Yaşar'dan başlayayım.
Ha sen
Tamam.
fark etmez. Ya tarihin kritik bir köşe dönüşünde olduğumuzu düşünüyoruz pek çoğumuz Türkiye'de. Ee, şöyle ceza deniliyor ama e, Ozan'ın da vurgu yaptığı gibi bu bir nişan aslında ve e, aslına bakarsanız Sözcü'de evrensel gazetecilik ilkeleri kapsamı dışına çıkmayan hiçbir haber yapılmadı bugüne kadar. E, biz de bu nişanı taşıyacağız. Söyleyeceklerim bu kadar kısaca.
Evet, yani bu siyah beyaz ekranı görmek çok acayip. Ben son ana kadar ben de Özgür Çakmakçı gibi iyimserlerden, hatta bunun olmayacağını, başımıza gelmeyeceğini düşünüyordum ama geldi. Ne yapalım artık bundan sonra? Sadece şunu söylemek lazım. Bizim izleyiciyle olan, sizlerle olan bağımız çok farklı ve bu bağ öyle yedi günde, sekiz günde, on günde kopacak değil. Daha da güçlenecek bir bağ. Ee, sizlerin isteğiyle bu süreci çok daha rahat bir şekilde atlatacağız ve en yakın zamanda da sizlere kavuşmak istiyoruz.
Dana'ya verelim.
Hakikaten çok acayip şu an bu siyah beyaz ekranı bir yandan bu çıkıştan görerek konuşmak ama sözümüzü yarım bırakmak isteyenlere inat diye başlayayım. Yarım bırakmayacağız, devam edeceğiz. Bu sadece bir virgül olacak. on günlük ki diliyorum on gün bile sürmeyecek. Çok daha kısa bir sürede iyi bir haber alacağımızı ve döneceğimizi, bu ekranın tekrar açılacağına inananlardanım ben de. Daha güçlü döneceğiz, sormaya, sorgulamaya, sadece ve sadece işimizi yapmaya devam edeceğiz diyeyim. Tekrar kime vereyim?
Gülinay'a ver, verir misin? Gülinay ağlama, gel, gel.
Şimdi İpek Özbey bana hep optimist, romantik dedi. Ama şu noktada optimizm ve romantizmim kalmadı. Sadece hani herkes kendi branşıyla ilgili e, bir değerlendirme yapar ya. Ben de e, yara fizyolojisini anlatmak istiyorum. E, son dönemde yaşadıklarımızın her biri Türkiye'nin demokrasi tarihine korkunç yaralar açtı. Ama Bu yaralar her zaman daha genç, daha dinamik ve daha güçlü hücrelerle rejenere olur. Ben hep bu mottoyu e, gördüm, gözlemledim şu küçük tarihimde. Onun için de dönüşümüz gerçekten daha güçlü, daha dinamik olacak. Buna gönülden inanıyorum. Ekrandan dokunabildiğimiz izleyicilerimize her şeyden çok güveniyorum. Bize destek olmaya devam edeceklerine her şeyden çok inanıyorum. Çünkü hani bizi siz var ettiniz diye bir klişe vardır. Gerçekten de öyle. O halk desteği sayesinde doğruyu her zaman daha iyi, daha doğruyu, daha objektif aktarma içgüdüsüne kavuştuk hep beraber. Ozan ben yarın ne yapacağım bilmiyorum dedi. Buradaki pek çok arkadaşım, ekranı başında bizi izleyen, on sekizinci katta mesaisine devam eden, bizi daha sonra da izlemenizi sağlayan sosyal medya ekibindeki arkadaşlarla birlikte biz yarın itibariyle yine mesaiye nokta com nokta tr ekibi olarak kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve gazetedeki arkadaşlarımız da aynı şekilde devam edecekler. Onun için bize güvenmeye, bize inanmaya devam ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum ekranın başındaki her bir kişiye ve mikrofonu veriyorum ben de. Gazete geldi çünkü.
Şimdi sıcak sıcak e, bizim gazete geldi. Fırından çıktı diyorlar ya. E, yarınki manşet işte yani ilk sayfa böyle. E, yani insan duygusallaşıyor tabii bunları gösterince. Sözcü on gün e, Sözcü T V on gün kapatıldı. Ge- güce boyun eğmedi, gerçeği aktardı. Ceza bitince yine aktaracak. Unutmayın, demokrasi karanlıkta ölür diye bir e, girişle e, girmişler. Şöyle göstereyim. Yarın e, umarım herkes bunu alarak destek olur. Biraz böyle galiba şunu şöyle yapabiliriz. E, yarın bunu alıp e, her yere bırakabiliriz bu gazeteyi. Bence iyi olur e, görmeler açısından e, bazılarının. Bir de şöyle... E, Ah evet evet tabii tabii.
Hatta birkaçar tane.
Yani bir de hani bizden ayrı kalacaksınız dedik ya bu süre zarfında. Aslında kalmayacaksınız. Basın tarihinde bir ilk e, biz Sözcü T V sayfası yaptık e, burada. Ha, evet lütfen. Ee, yarınkinde benim bir yazım var ama ondan sonra işte Özlem'in, Özlem Gürses'in e, bir röportajı var. Gülşah İnce'nin bir röportajı var. Her gün başka başka içerikler olacak burada. Yani bizden on gün boyunca ayrı kalmayacaksınız. Basın tarihinde bir ilk hocam bu. Bildiğim kadarıyla ben
Evet, aynen
O kadar çok
e, yani
öyle.
ilke imza attık ki zaten.
e, basın yayın tarihinden birkaç kez kalmıştım ama hatırladığım kadarıyla böyle bir şey olmadı.
İlk, ilk defa.
E, yani bu çok ilginç olacak.
Evet, iki tane ilk var.
Bize destek vermeye devam etsinler.
Basın tarihinde.
Kaç dakikamız kaldı ya? Yani dört dakika, evet.
E, çok az kaldı. O arada bir Ankara'ya gidelim istiyorum.
Aa lütfen.
Şey, İpek, Kadınları Kadınları Koruma ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu ve tüm üyelerimiz onar gazete ile destek oluyor.
E, lütfen Ankara'daki muhabir arkadaşlarımızla çok teşekkür ediyoruz.
dört dakikamız var, Ankara'ya da bir gidelim.
Evet, Ankara'ya bir gidelim. E, lütfen çok hızlı bir şekilde e, arkadaşlarımıza söz verelim Mehmet.
Mehmet Bal sendeyiz.
Söylemek lazım aslında, sesimi duyuyorsanız şimdi e, bir taraftan da benim gözüm de ekrana bakıyor.
Başla sen. Geliyor, geliyor.
sıfır üç elli dört, elli üç, elli iki.
Aslında her zaman geri sayımlar insan psikolojisinde de iyi şeyler için olur. Baktığınızda yeni yıl için sayarız, iyi müzik için geri sayım olur ama biz bugün kararmak için geri sayım sayıyoruz burada. Yani demokrasi tarihinde, basın tarihinde kara bir lekeyi tüm gazeteci arkadaşlarımla birlikte Ankara'da yaşıyoruz. Yani tarihe düşen bir günü hep birlikte yaşıyoruz. Ee, o yüzden çok da söylenecek bir şey yok. Zira dakika da e, sonlarına doğru geliyor. Ee, sözün bittiği yer denen kısım sanırım burada, o yüzden toplu olarak arkadaşlarımızdan da e, süre çok az kaldığı için e, sadece size burada Sözcü ailesine, İstanbul'a ve esasında tüm Türkiye'ye bizim el sallamamız gerekiyor. Ama çok kısa bir süre için, çünkü biz gazeteciyiz. Gazetecilik yapmaya önümüzdeki on gün sonra kaldığımız yerden daha iyi bir şekilde devam edeceğiz.
Evet, şimdi e, çok mesaj geliyor diyorum ya, ara ara onları da okuyayım isterseniz. Profesör Doktor Hüseyin Bağcı, biz de bir gün Sözcü, bir gün korkusuz alıyoruz. Almaya da devam edeceğiz. Olacak iş değil, destekliyoruz. Bir İran atasözü, bütün belalar geçicidir der. Bu da geçecek e, diyor. Ee, Sibel Su İçmez, C H P Trabzon Milletvekili, iktidarı eleştiren, gerçekleri halka aktaran yayın organlarına uygulanan bu sansür, milletimizin haber alma hakkını açıkça gasp etmektir. Dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde böylesine bir uygulamaya rastlanmaz. Sözcü Televizyonu'nun yanındayız, susmayacağız, gerçekleri haykırmaya devam edeceğiz diyor. Ee, Buğra Kavuncu'dan da bir e, mesaj var. E, Buğra Kavuncu da mesajında diyor ki, İstibdada özenen her iktidar basını önce susturmaya sonra kendini bağlamaya çalışır. Sözcü T V'de susanlardan ne bağlananlardan oldu. Dün olduğu gibi bugün de yanlarındayız. Ancak daha önce de ifade ettim, şirazeyi kaçırmış, dengesini yitirmiş bu iktidarın aklını başına alması gerekiyor e, diyor. Ali Şehirlioğlu, son mesajı okuyorum.
Son mesaj İpek.
E, biz yeni genel yedi Genel Başkan Yardımcısı Ankara stüdyosunda geçmiş olsun demeye ve destek vermeye geldik. Siz hep bizimleydiniz, biz de sizinleyiz diyor Özgür, değil mi?
Ee, Özgür Çakmakçı'nın iflah olmaz bir iyimserin vurgusuyla başlamıştık.
Heh.
Ee, on gün sürmeyeceği umudunu son saniyede bile olsa dillendirmek isterim. Haberin zirvesinde aldığımız teveccühlerle bırakıyoruz. Ee, bunu hatırlatalım. En önemlisi vatanseverlik dersinde dersten kalabilecek olanlar sınıfın birincilerine iyi baksın. Dolayısıyla bu konuda hizaya çekilmeyecek bir kadroyla birlikteyiz. Bundan da her daim gurur duyuyoruz.
Ee, K J yazdı, gördün mü? Görüşmek üzere diye. Sözcü susmaz.
Alkışlayın abi, hepiniz alkışlayın.
Yukarısı.
Yani bu da gelir, bu da geçer.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz diye geri gidiyoruz.
Aynen öyle ya. Aynen.
Başladık. Hı?
elli bir.
Jenerik girecek ve bitecek.
Son yirmi saniye.
Son yirmi saniye.
Yani, yani görüşmek üzere birazdan.
on gün sonra görüşmek üzere.
Evet, tabii tabii görüşmek üzere tabii. Tabii gayet tabii. Tabii. Aynen öyle abi.
En iyi şekilde yapmamı sağ.
Hazırlayan soruşturmacı gazeteci Sözcü Gazetesi'ne.
Biz de günün öne çıkan iptal edilecek.
Sıcak gelişmeleri.